Aa.
Evet YouTube, DBD beğeniyorsunuz mu? Beğenmiyorsanız yorumlara yazın. Beğeniyorsanız da like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutma. Hadi arkadaşım artık ready verir misin?
Ya şimdi ağzına bokumu koyacağım ya.
Oğlum sen ready ver, ondan sonra yap ne yapacaksan.
<laughs> Yapamam öyle, olmuyor.
Allah Allah. Yapılıyor.
Bir anda oyun bulursa ne olacak?
Bir şey olmaz, yap sen hadi. Evet YouTube ailesi, DBD'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yine Meg Thomas oynuyoruz. Yanımızda kim var?
Ay,
Subaru Dashuru, David King oynuyor.
merhabalar efendim, merhabalar.
Merhaba, merhaba. Başka karakter oynamıyorsun galiba. Sadece David King oynuyorsun değil mi?
Evet.
Neden?
Çünkü ilk önce bu karakteri çözmek istiyorum. Sonrasında diğer karakterleri çözmek istiyorum.
Allah Allah. Öyle mi oluyor?
Tabii canım. İlk önce bir karakteri çözelim, sonra geçeriz diğer karakterlere.
Gerçekten mi?
Tabii.
Tabii efendim.
Bir de para istiyor çoğuna. 500 lira şey istiyor.
Allah Allah.
Altın hücreler diyor, lazım diyor. Bende de altın hücre yok.
Yok canım.
Tabii.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten. Ya bak başladı oyun işte.
Dıp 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 dıp.
Bak yapamadım.
Let's go.
Varsa yok yani.
Let's go o zaman. Karakter kimdi?
Çeteye karşı.
Karakter kim? Katil kimdi?
Frederick.
Frederick Nelson.
Emin değilim orada, salladım mı?
<laughs> Ben de soyadını salladım. <laughs>
Hiç şey gelmedi ha, böyle değişik gelmedi. İleride ne var lan? Sandık var orada.
Nerede sandık var?
Görmüyor musun sandığı? Ben görüyorum.
Hani? Ben korkuyorum oğlum. Burası mezarlık mı anasını satayım?
Ha, ben sandığı açıyorum.
Aç aç. Aa, burada karga var ya. Uçacak şimdi amına.
Yardım et. Adam geliyor.
Ben jeneratör buldum.
Aa, el feneri aldım.
Tamam, ben jeneratöre oturdum.
Ad tamam. El fenerini adam yüzüne tutunca şey oluyor bu arada.
Evet ama çok zor onu yapmak. Dikkat et.
Yok ya, değil. İnşallah değildir. Yaptım olmadı.
Sana dedim ki çok zor o iş. Olmuyor.
Oh yes.
Gözünün tam ortasına tutman lazım.
Aa, düştüm ben. Teşekkürler.
Ya bravo amına koyayım ya. Ananı sikeyim.
Ama en azından zor olduğunu öğrendim. Tabii. Bu oynamayı bilmiyor mu? Beni yere aldı, sonra yere atıyor. Yere alıyor, yere atıyor. Ne yapıyor bu?
Kurtulma diye.
Aa, kurtuldum lan.
Piçlik yapıyor işte. O yüzden kurtulma diye yapıyordu da.
Senin peşinde mi hala? Aynen. Kaç kaç.
Evet, benim peşimde.
Ne yapıyorsun lan? <laughs>
Hadi baby girl. Hadi baby girl. I'm plastic. I'm fantastic. Let's go party, let's go mommy.
Hala dönüyorlar amına koyayım.
Let's go party, let's go mommy.
Ben tek başıma bitirdim abi bu jeni.
Galiba kurtuldum.
Helal. Evet bitti. Bitirdim ben bunu.
Çok iyi, çok. <laughs> Ben az önce ne yaşadım ya?
Ya işte katilin özelliklerini bilmek lazım da.
Ya işte de o akıl bizde olsa zaten biz profesör olurduk.
Aa dur lan. Gen buldum bir tane daha. Ben bir tane daha jeneratöre oturuyorum. Siz oyalayın.
Otur otur. Ben de kendime şey basıyorum, cam basıyorum.
Bu katil iyi oynamıyor galiba ya. Ya da map büyük.
Ya da oyunu salıyor. Hani
O da olabilir. Hızlı bitsin diye salıyor da olabilir.
dolaplara bakıyor şu an ha. Şu an benim burada. Rahat olun.
Ben bunu da bitireceğim. Bir yarısını geçtim.
Görüyorum valla seni şu an yani şey yaptım. Dul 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 dul.
Uy. Ucunda kurtardım lan, az da patlıyordum.
Hı.
Ananı. Ya mal mısın Kemal ya? Ne oldu oğlum bizimkilere? Aslı mı ne yaptı?
Valla ikisi de asıldı. Yani asılmadı aslında. Yere düştüler. Niye asmıyor bilmiyorum.
Bilerek asmıyor galiba ya. Ben bunu da bitirdim ki.
Uhu.
Amına kodum malı. Nerede o katil? Biraz katille oynayacağım.
<laughs>
Nerede o?
Vallahi burada bir yerde de.
Ne yapıyor karakter? Özelliği ne katilin?
Vallahi bilmiyorum. O da öğrenmeye çalışıyor herhalde. <laughs>
Selamünaleyküm. Katil abimiz neredesiniz?
Aleykümselam. Niye herkes buraya geldi ya?
Katil abi. İyileştirseniz oğlum karıyı. Aa geliyor lan.
İyileştiremiyorum.
Nerede? Aha. Gördüm katili. Aa çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyormuş amına kodum. <laughs> Kaç kaç geliyor lan.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Oğlum niye bu kadar hızlı koşuyor bu katil?
Abi bilmiyorum, dur.
Aa, kendimi iyileştirebiliyorum lan.
Allah Allah.
İki katille oynayayım dedim anasını satayım.
Dur dur.
<laughs> Gel iyileştir lan beni buradan.
Gel. İyileştiremem, niye?
Niye iyileştiremiyorsun?
Olmuyor.
Ben seni iyileştireyim. Oğlum dursana.
Ha bitmiş galiba benim şey. Bu elimdeki sağlık çantası.
Aa, olabilir. Karı nerede ya? Müzik var. Müzik beni çok şey yapıyor. Geldim bitirdim bari. Katille oynamayacağım. Vazgeçtim.
Gel jen yapak, boş ver ya ama.
Bana bir tane koyarsa ölürüm. Geliyor mu?
Hiç. Geliyor.
Nerede?
Kaç.
Ah!
<laughs> Kaç dedim sana.
Önüme çıktı amına kodum. Benim peşimde. Benim peşimde. Gelme, git. Git. <laughs>
Gel buraya gelme. Git ya, buraya gelme. Gelme.
Lan geliyor geliyor. Lan çekil.
Neyse jen. Gel gel jen yapalım.
Aa geliyor valla.
Gelme gelme. Şaka yaptım, geliyor.
Ceni bozuyor. Senin peşinde galiba.
Çok kötü abi, çok kötü. Peşimde de peşimde.
Hiç bozup duruyor ya jeneratörü.
Anası kim aşağı aşağı.
Ben yapıyorum bunu, sen kaçır. Oyala şerefsizim.
Adam vurdu kaçtı gidiyor şu an.
Aa geliyor. Yardım et lan, sikim çok hızlı. <laughs> Yardım edin lan biriniz.
Geliyorum.
Nereye gitti lan?
Neredesin?
Kendimi iyileştiriyorum aynı jeneratörün orada. Ne ama nereye gitti bu beni bırakıp? Vay şerefsiz. Ben bu jeneratörü bitiriyorum.
Adam beni görmedi lan.
Nerede nerede nerede?
Çaktırma çaktırma dur.
Otur kız otur.
Düştüm ya.
Aa kapı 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 kapı.
Ben düştüm ya.
Seni kaldırmaya geleceğim.
Kapı nerede? Kapı nerede?
Kaçtın mı? Bak bizim adamların olduğu yere doğru git.
Hayır, kaçamadım.
Açtı herhalde kapıyı.
Vallahi kaçtım.
Nasıl kaçtın lan? Nereden kaçtın?
Vallahi kaçtım. Geliyorum ben. Dur.
Ben kaçıyorum. Kaçabilsem. Nerede kapı? Aa, kapıyı buldum. Selamun aleyküm. Neredesin lan? Gel gel. Şerefsiz, görüyorum seni. Geliyor. <laughs> Biz bu işi becerdik. Kaçabildik sonunda. Bravo bize. Oğlum dördümüz de mi kaçtık lan? Dördümüz de kaçtık. Bravo bize. 17.500 puan yapmışım.
Alo?
Alo?
Kaçtınız mı?
Kaçtık hepimiz, kaçtık hepimiz, hepimiz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet YouTube, beğenip abone olmayı unutmayın.
Bu
Görüşürüz.
beni ya.
Beğenin ya, ne olur ya, ne olur beğenin ya.
Vallahi iyi oluyor ya.